Hertelden Gelgör YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı kolay olan bir sütlü tatlı yapacağım. Keşkül tatlısı. Keşkül tatlısı için 1 litre kadar sütümüz var. 1 su bardağı toz şekerimiz, 1 su bardağı hindistan cevizimiz, 3 yemek kaşığı nişastamız var. Pirinç veya mısır nişastası kullanabilirsiniz. Keşkülümüzün üzerinin sosu için ise biz bugün vişne kullanacağız. Bir bardaktan fazla dondurulmuş vişnemiz var. Bunun dışında 2 yemek kaşığı toz şekerimiz, 1 tatlı kaşığı da nişastamız var. Bunları daha sonra hazırlayacağız. Tatlımız için 1 litre sütümüzü tenceremize koyacağız. 1 bardak şekerimizi ve hindistan cevizimizi de ekleyip karıştırarak pişirmeye başlayacağız. 1 litre sütümüzü tenceremize aldık. 1 bardak hindistan cevizimizi ekliyoruz ve 1 bardak toz şekerimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz ve pişirmeye başlıyoruz. 1 litre sütümüzün içerisine 1 bardak hindistan cevizimizi ve 1 bardak sütümüzü koyduk. Pişiriyoruz. Biraz sonra katılaşmaya başlar. Birazcık kaynamaya başlayınca da 3 yemek kaşığı nişastayı biraz suda ezdik ve bunu da bu karışımın içerisine ilave edeceğiz. Fakat henüz bu kıvama gelmedi. Şöyle kaynamaya başladı. Şimdi nişastamızı bu karışımın içerisine dökeceğiz. 3 kaşık nişastamız vardı ve karıştırmaya devam edeceğiz. Evet, şöyle 1-2 dakika kaynadıktan sonra keşkülümüz hazır.
Gördüğünüz gibi göz göz oldu. Artık altını kapatıp biraz ılımasını bekledikten sonra kaselerimize ya da kuplarımıza alabiliriz tatlımızı. Hem çekip hem yapmak biraz zor oluyor. Biraz ılındıktan sonra şöyle tatlılarımızı kuplara alabiliriz. Üzerine biraz bir miktar yer bırakacağız ki üzerine sosunu koyalım. Şöyle. Şimdi donu biraz açıldı vişnelerimin. Vişnelerimin çekirdeklerini ayıklıyorum. Daha sonra şekerle birlikte koyup ocağın üstünde pişireceğim. Ocağa aldım vişnemi. Bunu diğer meyvelerle de aynı şekilde yapabilirsiniz. Çilek yapıyorsanız çileği kesip koyup şekerli pişirebilirsiniz. Evet. Şimdi bu şekilde pişecek. Daha sonrasında da bir tatlı kaşığı nişastamızı ekleyeceğiz. Vişnelerimiz burada pişerken kuplara koyduğumuz tatlılarımız da soğudu. Üstü kaymak tuttu. Şimdi soslarını dökebileceğiz artık. Evet, vişnemiz bu şekilde kaynarken inşallah etrafa sıçratmadan birazcık bu şekilde yapacağım. Bir tatlı kaşığı nişastayı suyla karıştırdık ve içerisine döküyoruz. Hemen karıştırıyoruz. Pelte yapmış oluyoruz böylece. Pelteli bir hal alacak. Benim peltem biraz ekşi olduğu için içerisine biraz daha şeker koyacağım.
Şeker eriyince altını kapatacağım. Daha sonra da kuplarımın üzerine birer ikişer kaşık koyacağım. Şu rengin güzelliğini görmenizi istiyorum. Vişne peltemiz hazır. Siz isterseniz bunu çilekten, şeftaliden, erikten yapabilirsiniz. Şimdi kuplarımızın üzerine koyacağız. Bu arada ocağımın her tarafı gördüğünüz gibi vişne oldu. Şöyle kaşığımla alıyorum. Üzerine 2 kaşık koyuyorum. Hatta bir kaşık bile yeterli olacaktır. Ve soğumak üzere bırakıyorum. Biraz soğuduktan sonra da buzdolabına koyacağım. Şöyle 1,5 kaşık koyabilirsiniz. Yeterli olacaktır. Evet, keşküllerimiz hazır oldu. Üzerlerini streç filmle sardım ve buzdolabına koydum. Birkaç saat dinlendikten sonra servisini yapacağım. Birkaç saat geçti. Bakalım keşkülümüz nasıl olmuş. Şöyle. Şu vişnenin renginin güzelliğine bir bakın lütfen. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Hertelden Gelgör YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Herkese mutlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.